C H P cephesine bakacağız şimdi. Lider Kemal Kılıçdaroğlu TÜRKİYE'NİN kaderini altı milyon genç belirleyecek dedi. Gençlerden sandığa gidip mutlaka oy kullanmalarını istedi. İstanbul'da Gençlik Çalıştayı'nda kürsüye çıkan C H P lideri TÜİK'teki görev değişimine dair mesajını da sosyal medyadan paylaştı.
altı milyon üç yüz bin genç ilk kez gidecek sandıkta oy kullanacak. TÜRKİYE'NİN kaderini altı milyon üç yüz bin genç belirleyecek. Gücünüz bu.
Türkiye'ye yeni bir ufuk açmak elinizde dedi, gençlere sandık çağrısını bu sözlerle yaptı. Mesajlarını bu kez İstanbul'dan Genç İstihdam Çalıştayı'ndan verdi Kılıçdaroğlu.
Elbette ki siyasi partileri sorgulayacaksınız. Efendim ben gitmesem ne olur, gitsem ne olur, değişen bir şey olmaz. Hayır. Her şeyi değiştirebiliriz.
Haksızlıklara karşı direneceksiniz dedi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısına gitmesine getirdi sözü.
K P S S sınavında büyük başarılar elde edip mülakatta ellenen gençlerin hakkını savunmak için Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim. Eğer siz haksızlık karşısında susarsanız siyaset yapamazsınız. Ve bu mücadele bireysel bir mücadele değil. Bu mücadele hepimizin ortak mücadelesi olmak zorunda.
Gençlerin hayat pahalılığına ve zamlara dair söylediklerine işaret ederek sandık iddiasını da ortaya koydu.
Acımasız bir hayat var. Ama bu hay- acımasız hayatı bahara döndürmek mümkün. Bütün bunları yapacağız. Ve asla unutmayın. Geliyor gelmekte olan.
TÜİK'teki görev değişimini de sosyal medyadan değerlendirdi Kılıçdaroğlu. Bürokratlara bir kez daha çağrı yaptı. Suça ortak olan bürokratlar geç olmadan bu yoldan dönün. Başınıza aynısı gelecek mesajını paylaştı.
Kameraman arkadaşlar hadi.